Selam. Ay ışığı tam bir hilal şeklinde. Bu sabaha hafif bir rüzgar, çıtır çıtır bir yağmur yağışıyla başladık. Burada yağmurun sesi çok güzel oluyor. Çünkü bizim tavanlarımız, çatılarımız saçtan yapılmıştır. Kiremit olsa kar yağışına dayanmaz. Sokak lambalarımız henüz daha yanıyor. Gün aydınlanmadı. Erken yatarım, erken kalkarım. Bir yumurtayı sütle çarparım. Bir parça ekmek, bir parça peynir. Aman efendim ne güzel yenir. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda benim yurduma. Evet, benim yurdumun her köşesi ayrı bir güzel. Bir güne daha merhaba. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın, umutla, neşeyle.